Sevgili dostlar merhabalar. İstanbul'un dört manevi koruyucularından biri olan Hazreti Yuşa Peygamber'i ziyarete geldik. Burası İstanbul'un Anadolu yakasında Beykoz ilçesinde denizden 200 metre yükseklikte bir tepe. Arabamızı park ettik. Böyle sağlı sollu gördüğünüz gibi satıcılar arasından ilerliyoruz. Çok kalabalık. Cuma günleri, hafta sonları ve tatil günleri böyle kalabalık oluyor. Çünkü buraya hem Müslümanlar hem de diğer dinlere mensup ziyaretçiler de geliyor. Şimdi böyle ilerlerken bu büyük peygamberin hikayesini birlikte keşfedelim. Mısır'da dünyaya geliyor Hazreti Yuşa Aleyhisselam. Hazreti Yusuf'un neslinden geliyor. Bakın kapının üstünde Kehf suresi yer alıyor. Kur'an-ı Kerim'de açıkça ismi geçmese de Kehf suresinde Musa'nın genç adamı olarak bahsedilen kişinin Yuşa Aleyhisselam olduğu kabul edilir. Hazreti Musa'nın kız kardeşinin oğlu, yani Hazreti Musa'nın hem yeğeni hem de aynı zamanda iyi bir arkadaşı, iyi bir yardımcısı. Musa Aleyhisselam vefat edince İsrailoğullarına peygamber olarak görevlendirilmiş. Şimdi kabre doğru giriyoruz. Yuşa peygamberin mezarı 17 metre uzunlukta. Genişlik 2,5 metre. Niye bu kadar uzun derseniz Beykoz Müftülüğü'nün girişteki tabelada şöyle bir yorumu var arkadaşlar. O bir peygamberdir. Ona duyulan saygı ve sevgiden dolayı böyle uzun ve büyük bir mezar yapılmış olabilir. Yeri manevi bir keşifle bulunduğu için isabet eder düşüncesiyle geniş ve uzun tutulmuş olabilir. Yuşa Hazretlerinin metrelerce uzunluğundaki mezarı çok eski inançlarda dağların zirvesinde yaşadığı kabul edilen devlerin başka bir inançla kaynaştırılması şeklinde de anlaşılabilir. Zira bu tepenin bir diğer adı da Dev Dağı'dır diye yazılmış. Şöyle de bir anlatım daha da var dostlar. Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi yahyaefendi günlerce rüyasında Hazreti Yuşa'yı görüyor. Rüyasında Beykoz'da gel beni bul diye ısrarla söylemesi üstüne buralara geliyor.
Araştırmalar sırasında birkaç çobanla görüşüyor. Buralarda olağanüstü bir durumla karşılaşıp karşılaşmadıklarını soruyor. Çobanların da şu alanda koyunlar otlamaz, üzerinden geçmez, etraflarını dolanır diye söylemeleri üstüne Yahya Efendi, Yuşa Aleyhisselam'ın kabrinin burası olduğuna kanaat ediyor. Sonra burada kabrinin hangi alan içerisinde nerede olduğu tam tespit edilemediğinden bu kadar uzun yapılmış deniliyor. İster kabri olsun, ister makam olsun arkadaşlar, bu tür ziyaretler insana düşünme, iç muhasebe yapma imkanı sunuyor. Hayatlarını, mücadelelerini öğrenmiş oluyoruz. Ha bir de daha çok önemlisi ahireti hatırlatmış oluyor. Dualarımızı da okuduktan sonra Yuşa Peygamber'in huzurundan ayrılıyoruz. Sonra yan tarafa geçiyoruz. Burası da 1768-1968 yılları arasında geçen 200 yılda bu türbeyle ilgilenen kişilerin defnedildiği mezarlar var. Buraya da okuyalım. Böyle büyük bir alan var. Bir çeşme var, bir cami var. Dinlenebileceğiniz alanlar var. Boğaza bakan seyir terası var. Yemyeşil ağaçlar, çiçekler, hepsi çok güzel. Daha ne olsun? Gelin ziyaret edin. Bizlere de dua edin. Samimi niyetle, samimi bir ruh hali içinde ziyaretlerimizi yaparsak çok şey kazanırız. Böyle manevi yerlerin değerini insanımız gerçekten biliyor. Baksanıza şu kalabalığa. Evet dostlar, biz ziyaretimizin daha sonuna geldik. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki durağımız için beklemede kalın diyoruz. Sonuna kadar izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.